Açlık, hastalık ve sürekli savaşlar yüzünden her günün son gününüz olabileceği soğuk ve karanlık bir on dördüncü yüzyıl evinde uyanmak nasıl bir şeydi? Ortaçağ İngiltere'sinde bir zanaatkarın hayatı modern kolaylıklardan uzak, asgari kaynaklarla ve her eylemin son derece önemli olduğu günlük bir hayatta kalma mücadelesiyle geçiyordu. Bu videoda böyle bir insanın bir gününün derinlemesine görüntüsüne yer veriliyor. Bir mumun loş ışığında uyanmanın ilk anlarından korkularla, umutlarla dolu gece düşüncelerine kadar bir zanaatkarın aletlerini nasıl hazırladığı, mallarını nasıl yarattığı, ailesi ve komşularıyla nasıl etkileşim kurduğu, tehlikelerle nasıl yüzleştiği ve devam etmek için nasıl güç bulduğu anlatılıyor. Bu sadece bir hikaye değil. Bu zanaatın sadece bir meslek değil, aynı zamanda acımasız ve öngörülemez bir dünyada hayatta kalmanın bir yolu olduğu bir dünyaya canlı bir dalıştır. on dördüncü yüzyıl İngiltere'sinde bir zanaatkar, güneşin ilk ışıkları dar ve nemli eve zar zor nüfuz ederken şafak vakti uyandı. Mumlar nadiren kullanılırdı çünkü odun ve yağ pahalıydı ve elde edilmesi zordu. Ocaktaki ateş, odunların elle toplanması ve kışların uzun ve sert geçmesi nedeniyle yakıt israfına yol açmamak için dikkatlice yakılıyordu. Sabahın soğuğu ahşap ve taş duvarları deliyordu. Rüzgardan ve nemden hiçbir koruma sağlamıyordu. Kahvaltıda az miktarda bayat ekmek, yulaf ezmesi veya bazen suda bekletilmiş fasulye vardı. Yiyecekler onun gücünü koruyabiliyordu ama besleyici değildi. Bir zanaatkar için enerji önemliydi. Onu zorlu bir iş günü bekliyordu. Güne hazırlanmak, aletleri kontrol edip bilemek, iş yerini hazırlamak ve gerekli malzemeleri toplamak anlamına geliyordu. Yapılacak en ufak bir hata, değerli kaynakların kaybına ve dolayısıyla aile açlığına yol açabilirdi. Kara ölümden sonraki istikrarsızlık ve sürekli savaş ortamında zanaatkar, hayatta kalmanın anahtarının günün başarısı olduğunu anlamıştı. Dolayısıyla ilk saatler sessiz bir yoğunlaşma ve yaklaşan mücadele için güç toplama zamanıydı. on dördüncü yüzyıl İngiltere'sinde bir zanaatkarın evi son derece sıkışık ve mütevazıydı. Soğuktan ve nemden ancak ahşap kirişler ve toprak duvarlarla korunan bir iki oda. Bu koşullar altında ev aynı zamanda bir atölye, bir yaşam alanı ve her köşesi maksimum potansiyelinde kullanılan bir kale işlevi görüyordu. Aile hayatta kalmanın ve geçinmenin temeliydi.
Daracık alanlarda sürekli karşılıklı yardımlaşma gerekiyordu. Eşleri ve çocukları da malzeme taşıyarak zanaatkara yardımcı oluyorlardı. İçeride kaba bir tahta masa ve banklar vardı. Ocaksa tüm ailenin etrafında toplanıp yetersiz yemeklerini ve yorgunluklarını paylaştığı sıcaklık ve ışığın merkeziydi. Hayat zordu. Ancak kronikler zanaatkar evlerinin sıklıkla sosyal hayatın merkezleri haline geldiğini gösteriyor. Özellikle kışın komşuların bir araya gelip yardımlaştığı ve haber alışverişinde bulunduğu yerler olurdu. Sürekli çalışma sesleri, çocuk kahkahaları ve yetişkin sohbetleri iç içe geçerek atölyedeki ailenin ruhunu şekillendiren canlı ve yoğun bir günlük yaşamla odayı dolduruyordu. Yapılan araştırmalar, paylaşılan zorlukların ve kalabalıkların herkesin hayatta kalma mücadelesine katılmasıyla aile bağlarını güçlendirdiğini ve dış tehlikelere karşı koymada yardımcı olduğunu doğruluyor. Böylece bir zanaatkarın ev ve aile hayatı her günün sürekli bir mücadele ve birbirine bakmayla geçtiği bir sığınak oluyordu. on dördüncü yüzyıl İngiltere'sinde bir zanaatkar güne aletlerini iyice inceleyerek başlardı. En ufak bir kırılmanın bile işini durdurabileceğini ve yedek parça neredeyse hiç olmadığından kayıplara yol açabileceğini fark ederdi. Her bıçak, çekiç veya testere çatlak, kırık ve aşınma açısından dikkatlice inceleniyordu. Aletler özel bir özenle bilenmişti. Yıllarca dayanabilen bileme taşlarının düzgün bir bakıma ihtiyacı vardı. Aksi takdirde hem mal varlıklarını kaybederler hem de zanaatkarın yaptığı işin kalitesi düşerdi. Ürünlere ve aletlere kazara zarar gelmesini önlemek için iş yeri toz ve talaşlardan iyice temizlendi ve düzen sağlandı. Evde sürekli nem sorunu yaşandığı için masa ve rafların ahşap yüzeyleri şişme ve çürümeyi önlemek için mümkünse yağ veya mumla işlemden geçiriliyordu. Özellikle malzeme tasarrufuna dikkat edildi. Her türlü odun parçası, metal hurdası en kısa sürede kurtarılıp geri dönüşüme kazandırıldı. Böylece hiçbir şey çöpe gitmedi. Kullanılabilir aletler olmadan çalışmak sadece zaman kaybı değil, aynı zamanda zanaatkarlar arasında yaralanmaların yaygın olması ve tıbbi yardımın nadir olması nedeniyle hayati tehlike anlamına geliyordu. Kontrol ve bileme işi sabahın büyük bir bölümünü alıyordu. Çünkü yalnızca mükemmel hazırlanmış aletlerle daha hızlı ve daha az eforla çalışılabiliyordu. on dördüncü yüzyılın ustalarından birinin atölyesinde bir ürünün yaratılmasına yönelik çalışmalar, gelecekteki nesnenin kılıç, ayakkabı veya çömlek olup olmadığına bakılmaksızın doğrudan doğruya kalitesini ve dayanıklılığını belirleyen malzemelerin dikkatli bir şekilde seçilmesi ve hazırlanmasıyla başlardı.
Örneğin bir kılıç yaparken bir demirci önce bir ocakta demiri eritir, körükle potanın sıcaklığını sabit tutar, sonra kızgın metali çıkarıp çekiçle vurarak iş parçasını şekillendirirdi. Her darbe metalin sadece kızgın olması değil, aynı zamanda kırılganlık yaratmadan gerekli sertliği elde etmek için uygun şekilde soğutulması gerektiğinden güç ve hassasiyet gerektiren bir hesaplamaydı. Ayakkabı yapımında saraç, deri parçalarını keskin bıçaklar ve kalın, sağlam iplikli iğneler kullanarak elle keser ve dikerdi. Ayakkabıların uzun ömürlü olması ve yağışlı havalarda açılmaması için her bir dikişin büyük özen gerektirmesi gerekiyordu. Çömlekçi atölyesinde önce taş ve kirlerden özenle temizlediği kili yoğurur, sonra ayağıyla çevirdiği çömlekçi çarkında ürünü şekillendirir, duvarların biçimini ve kalınlığını kontrol ederdi. Tüm aşamalar sadece fiziksel güç değil, aynı zamanda tam bir konsantrasyon gerektiriyordu. Çünkü en ufak bir hata ürünün bozulmasına yol açabilirdi. İş yeri gürültüyle doluydu. Metal üzerindeki çekiç sesleri, bir bıçağın deri üzerindeki gıcırtıları ve bir çömlekçinin çarkının monoton dönüşü, zanaatkarın işine ritim ve konsantrasyon bulduğu bir fon oluşturuyordu. Fiziksel zorlanma çok fazlaydı. Birçok ameliyat saatlerce ayakta durmayı, kol ve sırtla efor sarf etmeyi gerektiriyordu. Hatalar pahalıya mal oluyordu. Ham madde ve zaman sıkıntısı vardı. Bu yüzden zanaatkar her zaman maksimum ekonomi ve kaliteye çabalardı. Çünkü kazancı ve itibarı buna bağlıydı. on dördüncü yüzyıl İngiltere'sinde zanaatkarlar müşterileriyle ilişkilerini öncelikle belirli tarihlerde düzenlenen ve köylerle kasabalar arasında ticaret ve haber alışverişinin merkezi olan yerel panayırlar aracılığıyla kuruyorlardı. Bu fuarlarda ürünlerini sergileyerek dayanıklı ve güvenilir mal arayışında olan potansiyel müşterilerle canlı pazarlıklar yaparken kalite ve işçiliğini de gözler önüne seriyordu. Özellikle komşuların ve düzenli müşterilerin tavsiyeleri çok önemliydi. Çünkü ekonomik istikrarsızlık koşullarında güven en önemli para birimi, uzun vadeli ilişkilerin anahtarı ise iş kalitesiydi. Bu koşullarda zanaatkar çoğu zaman zorluklarla karşılaşıyordu. Talepteki mevsimsel dalgalanmalar, ham madde fiyatlarındaki değişimler, rekabet veya ekonomik çalkantılar nedeniyle sipariş kaybetme riskleri. Ticaret, her sözün ve hareketin önemli olduğu bir ikna ve uzlaşma sanatıydı. Çünkü fiyat ve teslim süresi atölyenin ve ailenin kaderini belirleyebilirdi. Pazarlıklar çoğu zaman panayırların gürültülü ortamında gerçekleşirdi. Zanaatkar, müşterilerinin saygı ve güvenini kaybetmeden adil bir fiyat ve şartlar elde etmek için iyi niyetini kararlılıkla birleştirmek zorunda kalırdı.
Bazı durumlarda yazılı sözleşmeler olmadan sözlü olarak işlemler yapılıyordu. Bu da taraflar arasında yüksek düzeyde sorumluluk ve karşılıklı saygı gerektiriyordu. Ortaçağ toplumunda itibar her şeyden daha değerliydi ve kötü bir isim bir işletmenin çökmesine yol açabilirdi. on dördüncü yüzyılda zanaatkarların öğle yemeği, çoğunlukla fasulye, sebze ve bazen tahıllardan yapılan basit bir çorbadan oluşan bayat ekmek ve bir kuyudan ya da nehirden çekilen soğuk sudan oluşan mütevazı ama hayati bir öğündü. Bu tür yiyecekler hem uygun fiyatlıydı hem de besleyiciydi. Çünkü fasulye ve ekmek sıkı çalışmaya devam etmek için gereken enerjiyi sağlıyordu. Öğle tatili kısaydı ve çoğunlukla soğuk, iyi ısıtılmayan atölyede veya zanaatkarın aletlerini bir kenara koyup soğuk rüzgardan ve nemden korunmaya çalıştığı evin bir köşesinde geçiyordu. Bu dinlenme anlarında on on beş dakika bile sürse önemli bir güç toparlanması gerçekleşiyor. Bu da akşama kadar yorgunluk olmadan yoğun çalışmaya devam etmeyi mümkün kılıyordu. Sosyal açıdan aile ve komşularla küçük bir dayanışma anıydı. Çorba kaşıkları arasında haberler paylaşılabiliyor, zor zamanlarda ihtiyaç duyulan ruh hali korunabiliyordu. Yetersiz tayın, zanaatkarın yüksek moral ve disiplini koruma çabalarıyla telafi ediliyordu. Çünkü kuvvetlerin doğru dağılımı ve zamanda duraklama yeteneği hayatta kalmanın en önemli koşullarıydı. on dördüncü yüzyılda bir zanaatkarın hayatı yalnızca ağır işlerden değil, aynı zamanda milyonlarca insanı öldüren veba gibi korkunç salgınlardan kaynaklanan tehditlerle sürekli olarak birlikteydi. Bu salgınlar İngiltere nüfusunu büyük ölçüde azaltmış, korku ve belirsizlik ortamı yaratmıştı. Hastalıklara ek olarak zanaatkarlar kraliyet ve yerel lordların vergi kesintileriyle de boğuşuyordu. Köylülerden ve kasabalardan askerleri desteklemek veya kaleler inşa etmek için büyük miktarda para talep ediliyor ve çoğu zaman aileyi yoksul bırakıyordu. Haydut baskınları ve askeri birliklerin yaptığı tahribatlar sık sık yaşanıyordu. Sık sık yaşanan çatışmalar ve zayıf merkezi otorite nedeniyle zanaatkarlar ve aileleri şiddet ve yağmaya karşı savunmasız kalıyordu. Veba salgınları sadece nüfusu azaltmakla kalmadı. Aynı zamanda ekonomiyi de zayıflattı. İş gücü sıkıntısına ve el sanatlarına olan talebin azalmasına yol açtı. Mahsul kıtlığı ve gıda teminindeki kesintilerden kaynaklanan açlık da bir diğer ciddi sorundu. Sürekli yiyecek eksikliği, fiziksel dayanıklılığı azaltıp halk arasında ölüm oranını artırdığından, zanaatkarlar özellikle soğuk kış aylarında tüm aileye yetecek kadar yiyecek sağlamak için kaynakları ekonomik kullanmak zorundaydı.
Akşamları zanaatkar günün işini özetler, aletlerini dikkatle inceler, ufak hasarları onarır ve ertesi gün için gereken her şeyi hazırlardı. Yeni malzeme ve araç gereç stoğu hemen hemen hiç olmadığı için bu dönem sadece iş akışının sürdürülmesi açısından değil, aynı zamanda maliyetli olabilecek arızaların önlenmesi açısından da önemliydi. Atölyenin yanı sıra geceye yönelik konutun hazırlanmasına da özel önem verildi. Ocağın içindeki ateşi canlı tutmak için odun toplanırdı. Bu odunlar hem ısınır hem de soğuktan korunmanın bir yolu olarak kullanılırdı. Ayrıca yabani hayvanlar ve istenmeyen misafirler de uzaklaştırılırdı. Zanaatkar ve ailesi pencereleri ve kapıları özenle sağlamlaştırdılar. Isıyı içeride tutmak ve gürültüye karşı bir bariyer oluşturmak için bunları saman veya bezle kapladılar. Bu da hırsızlara ve soygunculara karşı ek bir savunma görevi gördü. Akşam rutini arasında küçük onarımlar, duvarlardaki çatlakların onarılması, çatıların onarılması veya kış yaklaştığı için basamakların güçlendirilmesi de vardı. Özellikle mekanın organizasyonu önemliydi. Sabahleyin aletler aranarak zaman kaybedilmeyecek şekilde yerlerine yerleştirilmiş olması atölyede düzen ve disiplinin sağlanmasına yardımcı oluyordu. Orta Çağ İngiltere'sinde topluluk yalnızca bir sosyal yapı değil, aynı zamanda ihtiyaç zamanlarında karşılıklı destek için zanaatkarları, köylüleri ve tüccarları bir araya getiren hayati bir hayatta kalma mekanizmasıydı. Karşılıklı yardımlaşma, alet ve bilgi alışverişinde, tarlada birlikte çalışma veya ev inşa etme şeklinde kendini gösteriyordu. Topluluk aynı zamanda ortak festivallerin, dini ritüellerin ve halk şenliklerinin düzenlendiği, insanlara dinlenme, ruhlarını güçlendirme ve ahlaki sağlıklarını koruma fırsatı veren bir kültür merkezi rolü de üstlenmiştir. Kilise toplumun kalbiydi ve dualar ve kutlamalar insanları birbirine bağlayarak kuraklık veya savaş gibi sıkıntılı zamanlarda anlam ve umut veriyordu. Komşularla iletişim, haber paylaşımı, malzeme ve ürün fiyatlarını görüşme, fuarları birlikte planlama gibi faaliyetleri de kapsıyordu ki bunlar bir zanaatkarın ekonomik yaşamının önemli bir parçasıydı. Veba salgınları gibi zor zamanlarda toplum hastalara bakmak ve yoksulları desteklemek için kolektif çabalar örgütledi. Böylece topluluğun etkisi aile içi ilişkilerin çok ötesine geçerek Ortaçağ toplumunda toplumsal ve ekonomik istikrarın temel unsuru haline geldi. Komşuların desteği ve toplum yaşamına aktif katılım, zanaatkara yalnızca pratik faydalar sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda sürekli tehlike karşısında paha biçilmez bir güvenlik duygusu da veriyordu.
Gece yalnızca ocaktaki sönmekte olan odunların sessiz çıtırtısıyla bozulan uzun bir sessizliği getirdi ve soğuk atölyenin ince duvarlarından içeri sızarak zanaatkarı cılız paçavralara sarmak zorunda bıraktı. O anlarda sert bir saman yatakta yatarken düşünceler aileye, onların sağlığına ve güvenliğine yöneliyordu. on dördüncü yüzyılda hayatta kalmak en ufak bir olaya bağlıydı ve hastalık ve savaş ailenin ayakta kalmasını gerektiriyordu. Zanaatkar gecenin sessizliğinde işinin geleceğini düşünüyordu. Yarın tekrar sıkı çalışmaya başlayabilmek için atölyesini ve aletlerini nasıl düzenli tutabilir? Çünkü geçimin tek kaynağı zanaattı. Veba gibi hastalıklardan veya ekonomik sıkıntılardan duyulan korku, her günün bir ailenin son günü olabileceği için erzak ve acil durum planları hakkında düşünmeyi gerekli kılıyordu. Ancak umut ruhu canlı tutuyordu. Çağın zorlu gerçeklerine rağmen çaba ve becerinin her türlü zorluğun üstesinden gelmeye ve daha iyi bir yarına ulaşmaya yardımcı olacağına olan inanç. Gece düşünceleri genellikle savaş ve baskın düşünceleriyle doluydu. Çünkü on dördüncü yüzyıl sürekli istikrarsızlığın hüküm sürdüğü, baskınların ve çatışmaların zanaatkarlar ve sevdikleri için gerçek bir tehdit haline geldiği bir dönemdi. Zanaatkar teselli ve güç için dua edebilir veya manevi danışmanlara yönelebilirdi. Bu da onun zorluk ve belirsizlik karşısında kararlı kalmasına yardımcı olurdu. Orta Çağ zanaatkarının günlük yaşamı zorluklar ve tehlikelerle dolu ama aynı zamanda direnç, azim ve daha iyi bir geleceğe dair umutla doluydu. Hayatın her anı, ailenin, topluluğun ve zanaatın zorlu bir dünyada temel dayanak haline geldiği bir hayatta kalma mücadelesiydi. Bu sadece bir meslek değil, hayatta kalma sanatıydı. Her sabah uyanmak bir zaferdi. Her tamamlanan ürün bir başarıydı. Her geçen gün yaşanan bir mucizeydi. on dördüncü yüzyıl zanaatkarları, modern dünyanın hiç karşılaşmadığı zorluklarla mücadele ederken insan ruhunun ne kadar güçlü olabileceğini kanıtladılar. Onların hikayesi sadece geçmişin bir parçası değil, insan dayanıklılığının ve yaratıcılığının ebedi bir tanığıdır. Her bilemek, her çekiç darbesi, her pazarlık hayatta kalma iradesinin bir ifadesiydi.